Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha sonra devam edemiyoruz pek. Ufak bir bastıydım. Ama olsun, sorun yok. Bu sefer o Fas'ı Fas, Fas'a savaş ettik. Ve o Fas'tan intikamımı bugün alacağım. O Fas, madem elli binlik orduyu tutarsın. Bilmem yüz bin ordu da tut. Sana devletin tapusunu vereceğim. Sana öyle söyleyeyim yani. Adam elli bin orduyu tutuyorsan yüz bin tutamazsan çıkartma atıyor. O geliyor. Hı, gel lan yiyorsa şimdi ha? Ha? Tamam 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 sen bekle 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 bekle. Ben sen ne yapacağım ne yapacağım bekle sen. Bakın görüyorsunuz elli dört bin ordu gitti. Şehit etti. yetmiş bin ordu. Tamam çıkın. Oğlum Hollanda geldi lan. Hollanda geldi. İyi mi yaşımız? Tamam iyiymiş. Sen? Hayırdır sen bana bir şey yapamazsın, git lan. Tamam şimdi Moritanya gel. Bunu da kabul... Oğlum bunun ekonomisi artmış. Az önce öyle değil miydi lan bu? Oyala şunu. Geek. Ve oyala. Evet güzel, Moritanya'nın oyalar orada. Bunu da tutulamıyorsa. Evet Moritanya galiba yeniliyor. Evet tahmin ettiğim gibi Moritanya yeniliyor. Evet şu an gerçek manada Bu sefer düşüyor galiba. yetmiş bini tutamadı galiba. Evet. Beyler. Fas'ın fişini çektik artık. Rabat'ı biraz yağmaladım. İtiraf edeceğim, yağmaladım. Rabat yani şu an eskisi kadar şey değil. O yüzden o yüzden Fas'ı kötü duruma düşürecek miyim? Evet. Bu ne? Barışmış bir de. Hain. Sen gel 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 gel. Gel sen gel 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 gel. Ben sen ne yapacağım? Senin topraklarını tamamlayacağım. Hepsini de Moritanya'ya Moritanya'ya vereceğim lan. Sen gel gel. Sen kimsin de bana artistik taslıyorsun lan? Gel lan buraya. Evet, Rabat'ı biraz oradan biraz bayağı sömürdük orayı. Biraz hakikaten sömürdüm. Yağmaladık bayağı. O yüzden o top evet şu an hatta bir şey söyleyeyim mi? Aa bir dakika. Aa, aa orada bir şey etti. Dur sen bekle. Sen şimdi nane yedin lan. Şuraya Rabat'tan çık limana. Adama deniz bana yaptıklarını yapacağım. Tamam, eskisi değil, eskisi kadar değil, güçlü değil kardeşim. Senin en güçsüz bölgene geliyorum. Bekle sen. Lan! Lan! Oğlum adam yine çıkartma attı ya. Adam durun durun, gitmeyin gitmeyin ya abi. Ben de geri çıkartma atıyorum oraya. Sen bekle bekle. Oğlum sen madem bana çıkartma atıyorsun, ölmeyi de hak ediyorsun kardeşim. Sen bir gel. Ben boş boşuna Fas'ı sevmiyorum. Ben boş boşuna ben doğru ben yalan söyleyemem kardeşim. Fas'ı sevmiyorum. Fas'ı fethedeceksen şöyle söyleyeyim. Bana bir şık verseler. Fas'ı fet Fas'ı fethedeceksin. Ama bin orduyla deseler imkansız. Yani size şöyle söyleyeyim. Fas o kadar şey ki. Oğlum ne olmuş lan buraya? Oğlum İngilizler bir şey yapmış, dur. Tit bir devlet ki Fas. Oğlum İngilizler bu ne? Avrupa koymuş. Biz, o da bizim gibi. Bizim atadan bunlar da bizim soydan geliyor galiba. Evet. Tamam sonunda ya. Vallahi sonunda. He. He ne oldu şimdi? He sen nane yemedin mi? Sen senin içindeki bütün devletleri şey yapacağım. Tamam. Bu iş burada bitmiştir. Barış Antlaşması'nı da tamam alabiliyor muyum? Alamıyorum.
Neyse Rabat'ı almayacağım direkt. Rabat'ı yağmalıyım hatta. Dur dur dur. Yok ya yağmalıyım. Yazık şimdi biz. Anam. Bu ne? Bu ne? E ben bunu alabiliyorum en fazla. Madem bu büyüdük boş boşuna. Buraları alıyorum. Bak. He. Abi minimum alabileceğim böyle buysa almayayım, olmayayım daha iyi abi. Abi. Sahra'ya bağımsız yap. Vatanımız olsun yine ben oralarda. Tamam kendisi bilir lan. Kendisi bilir. Tamam kendin bilirsin kardeşim. Al. Al. Al abi. Tamam. Fas'ı yamultamadık. Yapacak bir şey yok. Sana bağımsızlığı veririm. Nine üniversite gör. Sen bize isyan mı ediyorsun kardeş? Sen bize mi isyan mi ediyorsun? Tamam. Tamam ben bu arada bunu alacağım abi resmi olarak. Hatta bir şey söyleme. Al lan. Al Rabat senin olsun. Al. Al. Sen orada yaşa şimdilik. Şahsen artık yamulttuğumu düşünüyorum adamı. Biraz bayağı eyaletlerimiz şey... Şöyle şu an bildiğiniz İspanya'nın tamamına egemen olsaydım Afrika kolonileri olacaktık ve Cezayir bizi sevmiyor. Ya hayır ya. Yeni Fas türedi, Allah kahretsin, yeni Fas türüyor. Sen. Sen. Sen hayırdır lan sen. Hakaret dur lan sen. Sen hayırdır lan sen. Sen benim Türk kardeşimi dövüp saldırıyorsun lan. Hayırdır lan sen. Bunu bakın dediğim gibi Türkiye yanımıza alacağız lan. Gel lan Türkiye. Savaşa dahil, dahil oluyorum. Türkiye'ye yardım destek gelecek kardeşim. Bu bir intikam serisidir kardeş. İntikamın, intikamın zamanı geldi. Gel Fransa sen de gel. Geleceksin, sensiz olmuyor buralar. Abi aklıma mükemmel fikir geldi. Balkanlar Osmanlı'nın, pardon Türkiye'nin ağzından kaçtı. Ee, Balkanlar Türkiye'nin. Güney İberya bizim. Kuzey İberya İtalyanlar, İtalya, Kuzey İtalya, İsviçre, Fransızların, e, Tunus, Fas, Cezayir, e, fil dişiyle daha doğrusu Bat, Güney, hayır dur. Oğlum adam devlet formlamış. Aa, aa Ürdün şeyi tokatlamış lan. Ürdün birisini tokatlamış da Barış Antlaşması imzalayamıyor. Tamam dur. Gel sen gel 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 gel. Atin bekle beni lan Yunan Atina'ya geliyorum. Ya ama umurumda değil yağmala. Ne olursa olsun. Eee e, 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 abi reddedeceğim de yani Hollanda'yı yok edeceğim. Hollanda bittin sen. Hayır da abi Türk itiyor mu? İtiyorsa ona göre savaş gireceğim. Yeni falan yana kimse ona göre savaşa gireceğim. Almanlar isyan etmiş. Reddediyorum da maalesef ki Türkiye için bunu yapmam gerekiyor. Ay hemen düşünmem gerekiyor. Aksi takdirde Türkiye düşecek. Üç ay mı? Abi Ukrayna da girdi. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şu savaşa girmem mem, mem, gerekiyor. Hayır.
Ya abi ya. Abi yapacak bir şey yok ki. Şu an ya bu Yunanlar yine iniyor ya. Yine iniyor abi. Abileri kurtardı. Valla Yunan'ı abileri kurtardı ya. Arkadaşlar neyse o zaman e, bölümü burada noktalayalım bu bölümü. Yani çünkü şöyle bir şey var şimdi. Ben artık savaşı uzatmayacağım. Yani şöyle. Arkadaşlar sizlere sesleniyorum. Eğer bir kişi bu videoyu izliyorsanız bari yorum atın. Yani sizden rica ediyorum. Bir tane bari bir tane yorum atın da şu savaşa girelim mi girmeyelim mi? Valla neyse arkadaşlar kendinize çok iyi. Bölüm ne yaptık diye sahası fazla sefer düzenledik. Son zaman Türk Yunanlar Türklere saldırdı diye Yunanlara saldırdık ve Türkiye müttefik yaptık. Ancak şu an Rusya ile savaşıyorlar. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi. Kanala bir abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.